Selçuk Bayraktar konuşmasında Teknofest'te havacılıkta yeni bir çağın şafağına tanık olduk. Bu 1 milyon yarışmacı gencimizin başvurduğu yarışmalarda ve 2,5 milyon katılımcıyla dünya rekoru kıran Teknofest'te gerçekleşti dedi. Teknofest Yönetim Kurulu ve T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, Kızıl Elma'nın Teknofest'te dünya tarihine geçen uçuş performansları sergilediğini belirterek biz Teknofest'te havacılıkta yeni bir çağın şafağına tanık olmuş olduk. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda 1 milyon yarışmacı gencimizin başvurduğu yarışmalarda ve 2,5 milyon katılımcıyla dünya rekoru kıran Teknofest'te gerçekleşti dedi. Selçuk Bayraktar etkinlikte yaptığı konuşmada Türkiye'nin İHA teknolojilerine doğru zamanda ve çok erken başladığını söyledi. Baykar'ın son 20 yılda insansız hava araçlarındaki geçmişini anlatan Selçuk Bayraktar, Bayraktar TB2 SİHA'ların kendi sınıfında bütün dünyada açık ara nam saldığını, dünyada en fazla ülkeye ihraç edilen ve en fazla muharebede bulunmuş silahlı insansız hava aracı olduğunu açıklaması haberin dikkat çeken detayları arasında yer aldı.